Siyasi ve askeri muzafferiyetler ne kadar büyük olursa olsun, iktisadi zaferlerle taçlandırılmadıkça payidar olamaz. Bu topraklarda ilk kez cumhuriyet, cumhuriyetin de ilk kez bir bankası olacaktı. Türkiye İş Bankası'nın arşivi bu ülkenin bir deyimle aile albümü. 1923 yılında cumhuriyetin ilanı ile ilk fotoğrafını çektirmiş ve bugüne dek sayısız mutluluk yaşamış sayısız badireyi birlikte göğüslemiş bir ailenin albümü. İşte bu nedenledir ki, kurumun bu hatıralara sahip çıkması, bu müzelerin yaşayan mekanlar haline dönüşmesini sağlıyor. Kurucunun izinde, kocaman bir ailenin hikayesini gelecek nesillere aktarıyor. Türkiye İş Bankası İktisadi Bağımsızlık Müzesi, gelecek nesillere verilmiş eşsiz bir armağan.